Evet arkadaşlar, Osmanlı yükselme döneminden devam ediyoruz. Biz en son sizinle Fatih Sultan Mehmet'i görmüştük. Şimdi oğlu ikinci Beyazıt'tan devam edeceğiz arkadaşlar ve Yavuz Sultan Selim'e bakacağız. Hemen geldik ikinci Beyazıt'a. ikinci Beyazıt bin dört yüz seksen birde yani Fatih'in e, hayatını kaybettiği tarihten itibaren tahta geçmiştir. bin dört yüz seksen bir ve bin beş yüz on iki yılları arasında tahta kalan bir Osmanlı padişahıdır. Kendisini Sofu ya da Veli olarak biliyorum arkadaşlarım. Osmanlı padişahı. Cem Sultan olayı yaşandı bu dönemde. Kardeşi Cem Sultan. Bunların ikisi de yani Cem Sultan ve ikinci Beyazıt Fatih Sultan Mehmet'in oğlu arkadaşlarım. Tabii ki Fatih'ten sonra ikinci Beyazıt tahta çıkınca Cem Sultan Karamanoğulları'nın da desteğini alarak, buna dikkat ettim, Karamanoğulları'nın da desteğini alarak Bursa'da hükümdarlığını ilan etmiştir arkadaşlarım. Fakat e, kardeşi C, e, ikinci Beyazıt'a karşı yenilmiş ve Karamanoğulları'ndan Memlüklere sığınmıştır. Oradan da Rodos şövalyelerine sığınmıştır. Yani Rodos'a sığınmıştır ve oradan da Papa'ya kadar kaçmıştır. Yani Katoliklerin eline gitmiş, Avrupa'ya gitmiş. Dolayısıyla bize şöyle bir soru geldi tarih öğretmenliği A B D'de. Cem nerelere kaçmıştır diye. Karamanoğulları dedim, Memlükler dedim, Rodos şövalyeleri dedim ve Papa'nın eline sığınıyor. Dolayısıyla ikinci Beyazıt zamanında kardeşim Cem yüzünden bir iç sorun dış sorun haline gelmiştir arkadaşlarım. Bir iç sorun dış sorun haline gelmiştir. Biraz önce dedim ki Karamanoğulları'nın desteğiyle Bursa'da hükümdarlığını ilan etti. Sonra e, ikinci Beyazıt'ta yenildi dedim arkadaşlarım. Dolayısıyla Karamanoğulları'nın Cem Sultan'a verdiği destekten dolayı ikinci Beyazıt zamanında Karamanoğulları'na tamamen son verilmiştir. Fatih Sultan Mehmet zamanında Karamanoğulları'ndan Konya ve Karaman alınmıştı arkadaşlarım. İkinci Beyazıt zamanında ise Karamanoğulları Cem'e destek verdiği için tamamen son verilmiştir ve çok parlak bir yıldızken sönmüştür Cem Sultan arkadaşlar. Ne diyor? Zindanlarda Cem Sultan, sehpalarda Pir Sultan gibi sevdim ben seni diyor. Murat Göğebakan'ın bir şarkısıydı. Nereden geldi aklıma bilmiyorum. Dolayısıyla Cem Sultan olayı neymiş? Bir iç sorunken dış sorun hale gelmiş. Nasıl bir etkisi olacak? Şöyle bir etkisi olacak. Şimdi burada Kemal Reis komutasında biz İspanya'ya gideceğiz. Yani İspanya'da baskı gören Müslümanları Osmanlı'ya getireceğiz. Savaş amacıyla gidemiyor. Neden? Çünkü Cem Papa'ya sığınmıştı. Katoliklerin, Avrupalıların elindeydi arkadaşlarım. O yüzden ben batıya sefer yapamıyorum. Dolayısıyla Cem Sultan bana yükselmede duraklamayı yaşatmıştır. Buna dikkat ettim. Cem Sultan bana yükselmede duraklamayı yaşatmıştır. Batıya sefer amaçlı gidemiyorum. Sadece ne yaptım? Kemal Reis komutasına gittim. Baskı gören Müslümanları ve Yahudileri İstanbul'a aldım, getirdim. Tabii ki bu sırada Yahudiler İstanbul'a gelince Osmanlı Devleti'nde matbaa kullanılmaya da başlayacak. Müslümanlar değil ama Yahudiler kullanacak. Sen ne zaman kullanacaksın matbaayı? Tabii bin yedi yüz yirmi yedi yılında arkadaşlar. Evet, Cem Sultan olayından da bahsettik. İç sorunken dış sorun haline geldi ve bin dört yüz doksan dokuz yılında Sapienza Deniz Savaşı yapan, yapılmıştır. Kimle yapıyorum ben bu deniz savaşını? Tabii ki Venedik ile yaptım ben bu deniz savaşını. İlk büyük açık deniz savaşımdır. İlk deniz savaşımı Çalı Bey yapmıştı. Çelebi Mehmet zamanında. İyi de yine Venedik'le yapmıştım ilk deniz savaşımı. Bu ilk büyük deniz savaşıdır. Açık deniz savaşıdır arkadaşlarım. Sapienza Deniz Savaşı, Osmanlı ilk defa donanmasından top kullandı bu savaşta. Tamam? Osmanlı ilk defa donanmasından top kullandı ve ben ikinci Beyazıt zamanında bu savaş ile arkadaşlarım Mora Yarımadası'nın fethini tamamladım. Mora Yarımadası'nı Fatih zamanında almıştım ama Modon, Koron, Navarin ve İnebahtı limanlarını ise ikinci Beyazıt zamanında alacağım. Yani şuradan bahsediyordum. Mora'nın fethi tamamlanmıştır derken Modon, Koron, Navarin ve İnebahtı limanlarını aldım. Ne zaman? İkinci Beyazıt zamanında Venedik'le yaptım deniz savaşı sonucunda. Bu deniz savaşının adını sana sormaz. Çok önemli değildir. Çok ayrıntıdır çünkü bu arkadaşlar ama Mora Yarımadası'nın fethinin burada tamamlanması önemlidir. bin beş yüz dokuz yılında Küçük Kıyamet isimli İstanbul depremi yaşıyorum arkadaşlar. bin beş yüz dokuz yılında Küçük Kıyamet deniyor buna. İstanbul depremi yaşıyorum ve ben ilk defa bu dönemde Avarız vergisi almaya başlıyorum. Yani olağanüstü hal vergisiydi Osmanlı vergilerinde görmüş idik. Sadece savaş zamanında değil, deprem zamanında, sel zamanında da, felaketlerde de alabiliyorum o vergi, çok bahsetmiş idik. bin beş yüz on bir yılında Şahkulu isyanı yaşanmıştır. Şimdi arkadaşlarım Şahkulu isyanı tabii ki e, Şah İsmail'in kışkırtmasıyla bin beş yüz iki yılında İran'da kurulmuş değil mi? E, Safeviler. Tabii ki Fatih Sultan Mehmet Akkoyunlarla Otlukbeli Savaşı'nı yapmıştı ya. bin dört yüz yetmiş üç Otlukbeli Savaşı'ndan sonra Akkoyunlar yıkılma sürecine girmişti ve Akkoyunlu topraklarında Safaviler ortaya çıkmıştı. Yani özellikle de İran kısmında arkadaşlarım. Dolayısıyla Şah İsmail hem Anadolu'da Şiiliği yaymaya çalışacak hem de Doğu Anadolu'daki Akkoyunlu topraklarına egemen olmaya çalışacak. Yani Anadolu'da Aleviliği de yaymaya çalışacak Şah İsmail. Bu yüzden de Şahkulu isyanını çıkaracaktır. Yani bir Şii propagandası yaptıracaktır. Baba Tekeli isyanı olarak da geçer. Antalya yöresinde ortaya çıkmıştır bu isyan arkadaşlarım. Tabii ki bu isyanı bastırmakta Beyazıt zorlanınca bu isyanın sonlarına doğru Yavuz Sultan Selim babasının elinden tahtı zorla alacaktır. Karıştıran Muharebesiyle onu oraya geldiğimde tekrar söyleyeceğim arkadaşlarım. Ve tabii ki burada Gökçay Muharebesi isimli bir savaşla bu Şahkulu isyanı bastırılabilmiştir ikinci Beyazıt zamanında arkadaşlarım. Evet, biraz önce söyledim, Karamanoğullarına son verildi. Sebebi ise Karamanoğulları'nın Cem'e verdiği destek idi arkadaşlarım. Ve Karadeniz'in kuzeyinde Balkanlara yakın olan bir bölgedir bu. Kili ve Akerman kaleleri alınmıştır. Dolayısıyla Kırım ile Balkanların bağlantısı sağlanmıştır arkadaşlarım. Kili ve Akerman. Kırım'ı Fatih almıştı biliyorsunuz. Batısındaki Kili ve Akerman kalelerini de alarak Kırım'ın Balkanlar ile bağlantısını sağladı. Mora'nın fethi tamamlandı dedim. Kemal Reis ne yaptı? Bu bize tarih öğretmenliği alan sınavında iki bin yirmi bir K P S S'de soruldu. İspanya'da baskı gören Müslümanları İstanbul'a getirdi ve bu dönemde şu çok önemli.
İdrisi Bitlisi bir tarihçidir. Osmanlı bilim kısmında da göreceğim. Bitlisli bir tarihçidir. Bitlisli İdris anlamındadır. İlk defa bir padişah emri ile Osmanlı tarihi kaleme almıştır. İlk defa bir padişah emri ile. Osmanlı tarihi çok var arkadaşım. Aşık Paşazadeler, Kemal Paşazadeler değil mi? Oruç Bey çok var Osmanlı tarihi kaleme alan ama padişah emriyle ilk defa tarih yazan İdrisi Bitlisi'dir. İkinci Beyazıt'ın emriyle yazmıştır. Eseri Heşt Behişt'tir. Sekiz cennet anlamına gelir. Osmanlı'nın ilk sekiz padişahını konu almıştır. Zaten sekizinci padişahın da ikinci Beyazıt'tır arkadaşlarım. Buna dikkat ettim. Tabii şundan da bahsedilelim. Mesela Kristof Kolomb coğrafi keşiflere katılmak için ikinci Beyazıt'tan e, istekte bulunmuştur. Gemi isteğinde bulunmuştur. Fakat Kolomb'un isteği reddedilmiştir. Eğer reddedilmeseydi coğrafi keşiflerde adımız geçebilirdi. Coğrafi keşifleri ıskaladığım gibi ileride endüstri devrimi de ıskalayacağım. Bu sefer ekonomik olarak da iyice çökmeye başlayacağım arkadaşlarım. Ve Leonardo da Vinci aynı zamanda Haliç'e bir köprü yapmak istemiştir. İkinci Beyazıt zamanında arkadaşlarım. Bu da reddedilmiştir. Leonardo da Vinci Haliç'e köprü yapmak istemiştir. Fakat bu da ikinci Beyazıt tarafından reddedilmiştir. Şimdi şu isyanın sonlarına doğru, Şahkulu isyanının sonlarına doğru e, Yavuz Sultan Selim babasının elinden Yeniçeri desteğiyle, Yeniçeri asker desteğiyle tahtı zorla alacaktır ve kırk iki yaşında tahta çıkacaktır Yavuz Sultan Selim. Babasının elinden, yani şu isyanın sonuna doğru babasının elinden tahtı zorla aldığı için Yavuz Sultan Selim, babası ona bir beddua edecektir. Ne diyecektir? Tahtın kısa, bak kısa almış, sekiz yıl tahta kalmış. Kılıcın keskin olsun ey oğul diyecektir. Şimdi arkadaşım burada dogmatik bir anlayıştan bahsedeyim size. Ee, Yavuz Sultan Selim'in tahtının kısa, kılıcının keskin olması ve bin beş yüz yirmi yılında gerçekten sırtındaki çıban yüzünden ölmesinin sebebini çoğu tarihçi e, babasının bedduasına bağlar. Fakat bunun bilimsel bir yönü yoktur. Yani dogmatik tarihçilik diyoruz biz buna arkadaşlar. Neden? İşte baba bedduası tutar derler. E, dolayısıyla sırtında çıban çıkmıştır falan. Bunu öyle düşünmemek gerekiyor. Çünkü biz dogmatik olarak değil, bilimsel olarak tarihçilik yapmaya çalışıyoruz. Kanıtlarla konuşmaya çalışıyoruz. Bunun kanıtını hiçbir zaman bulamazsın. Baba bedduası tuttu mu bilmiyoruz. Öteki tarafta görürüz çok. Hani <laughs> değil mi? Baba bedduasıyla o, o, o yüzden öldü, o yüzden tahtı kısa oldu falan. İnanılır buna. Ama işte dediğim gibi dogmatik bir inançtır. Adam çöl görüyor. Osmanlı ordusu çöl görüyor arkadaşlarım. O yüzden sırtında çıban çıkması çok doğaldır da diye biliyoruz. Evet, babasının elinden tahtı zorla alan ve asker desteğiyle tahtı zorla alan ilk ve tek Osmanlı padişahıdır Yavuz Sultan Selim arkadaşlar. Mercidabık ve Ridaniye savaşlarından sonra kendisine verilen ünvan Hadimül Harameyni Şerifeyn'dir. Aslında baştan Hakimül Harameyni Şerifeyn diyorlar ama e, Yavuz Sultan Selim biz oraların yani o kutsal toprakların hakimi değil ancak hademesi oluruz anlamında, yani hizmetkarı oluruz anlamında Hadimül Harameyni Şerifeyn diyeceksiniz bana demiştir. Bu ünvanı kullanan biri daha vardı. Kudüs Fatihi olarak bildiğim Selahaddin Eyyubi. Hadimül Harameyn olarak onu da biliyor idim arkadaşlarım. Hangi savaşla babasının elinden tahtı zorla aldı derse Karıştıran Muharebesiyle babasının elinden tahtı zorla almıştır ve bin beş yüz on dört yılında Çaldıran Savaşı'nı yaptım. Kimle? Safaviler ile. Kimdi bu Safaviler? bin beş yüz iki yılında İran'da kurulmuştu. En önemli hükümdarları Şah İsmail'di. Hatayi mahlasıyla şiirler yazıyordu ve Akkoyunlulara, yani Fatih'in yendiği Akkoyunlara son vererek İran topraklarında kurulmuştu. Ee, bu Safavilerin amacı, Yavuz Sultan Selim'e savaşmasının amacı yani Doğu Anadolu'da Akkoyunların egemen olduğu toprakları almak ve aynı zamanda Şah İsmail'in amacı Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan var ya, o dayısı olur Şah İsmail'in arkadaşlarım. Onun öcünü almak istiyor. Tamam? O yüzden Fatih Sultan Mehmet yenmişti onu. Onun yenilgisinin, yani Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın ya da dayısının yenilgisinin öcünü de almak istiyor. Dolayısıyla Akkoyunlu topraklarında da Doğu Anadolu'da egemen olmak istiyor arkadaşlarım ve Yavuz Sultan Selim'le Çaldıran Savaşı'nı yapıyorlar. Birbirlerine çok ağır sözler, çok ağır ithamlarda bulunuyorlar. İşte çok bilinen bir şeydir. Şah İsmail mesela bir hediye gönderiyor, bir kutu hediye gönderiyor. İçerisinden pislik çıkıyor arkadaşlarım. Yavuz Sultan Selim de mis kokulu lokumlar gönderiyor Şah İsmail'e hediye olarak ve üzerinde bir not, herkes yediğinden ikram eder diyor. Mesela bu tarihi bir kapaktır da diyebiliriz arkadaşlarım. Dolayısıyla Yavuz Sultan Selim ile Şah İsmail, e, yani Safavi hükümdarı, e, Van'ın Çaldıran bölgesinde, Çaldıran Ovası'nda kapışıyorlar arkadaşlarım. Dolayısıyla biz ne kazanç elde etmiş oluyoruz bu savaşta Şah İsmail'i yenerek? İpek Yolu'nun Van-Tebriz hattını ele geçirmiş oluyoruz arkadaşlar. İpek Yolu'nun Van-Tebriz hattını ele geçirmiş oluyoruz. Tebriz'i aldık yani ve Doğu Anadolu'da da kesin Osmanlı egemenliği sağlanmış oluyor. Fakat biz Anadolu'daki beylerden destek de al- alıyoruz Şah İsmail üzerine giderken. Fakat Dulkadiroğlu Alaüddevle bana yardıma gelmiyor. Yani e, Çaldıran Savaşı'na giderken ben Alaüddevle bana yardım etmediği için Çaldıran Savaşı'ndan sonra geri dönüşte bin beş yüz on beş Turnadağ Savaşı ile arkadaşlarım e, Maraş'taki Dulkadiroğulları Beyliği'ne son veriyorum ve bu savaş ile Anadolu Türk siyasi birliği sağlanmış oluyor. Dolayısıyla savaşarak son verdiğim son beylik neymiş? Dulkadiroğulları Beyliği. Daha sonra Ramazanoğulları da bana kendi isteğiyle dahil olacaktır. O da Anadolu'daki bir beylik idi. Kısaca ne bileyim, ben Yavuz Sultan Selim zamanında Anadolu Türk siyasi birliğini kesinlikle ve kesinlikle sağladım arkadaşlar. Ve şundan da bahsedeyim. Safavi hükümdarı Şah İsmail burada Yavuz Sultan Selim'e yenildikten sonra bir daha hiç kimseyle savaşmıyor ve tarihinde Şah İsmail'in aldığı tek yenilgidir Çaldıran Savaşı. Tabii ki bu savaşa giderken Yavuz Sultan Selim doğuyu, coğrafyayı bilen İdris-i Bitlisi'den de yardım istiyor arkadaşlar. Neden? O coğrafyayı bildiği için. Hatta İdris-i Bitlisi ona bu savaşta eşlik ettiği için, Yavuz Sultan Selim'e eşlik ettiği için daha sonra Yavuz Sultan Selim Diyarbakır merkezli Arap Acem Kazaskerliğini kuruyor. Bak üçüncü Kazaskerliği kurmuş değil mi? Anadolu Rumeli vardı. Bir de Diyarbakır merkezli Arap Acem Kazaskerliğini kurmuşum ve başına da İdris-i Bitlisi'yi getiriyor Yavuz Sultan Selim. O zaman bu tarihçi e, hem ikinci Beyazıt zamanında hem de onun oğlu Yavuz Sultan Selim zamanında yaşamıştır da diye biliyorum ve Yavuz'un Çaldıran Seferi'ne katılmıştır. Turnadağ Savaşı ile Anadolu Türk Siyasi Birliği sağlandı arkadaşlar. Dulkadiroğulları Memlüklere de bağlı olduğu için ki zaten e, Cem de Memlüklere ka- kaçmıştı. Yani ikinci Beyazıt zamanından beri, hatta Fatih zamanından beri Hicaz su yolları sorunundan dolayı benim Memlüklerle aram bozuk. ikinci Beyazıt zamanında daha da açılmıştı. E, Cem Sultan oraya kaçtığı için yine burada e, ben Dulkadiroğullarına son verdiğim için de Memlüklerle aram daha da bozuluyor ve Mercidabık ve Ridaniye Savaşı'nı yapacağım. Kimle? Mısır'daki Memlüklarla yapacağım arkadaşlarım. Tamam. Suriye'nin Mercidabık bölgesine ilk önce Suriye Memlüklerini yeneceğim. Ondan sonra çölden ilerleyeceğim. Mısır'daki Ridaniye bölgesine geleceğim ve orada da Mısır'daki Ridaniye'de de Mısır Memlüklerini yeneceğim arkadaşlarım. Dolayısıyla o Süveyş kanalının ucuydu o, hatırlıyorsun değil mi? Biz bunu çizmiştik sizde ama Sokullu'nun projeleri zamanında tekrar çizeceğiz arkadaşlarım. Ben Mısır'ın o bölgeye egemen oluyorsam Hindistan'dan başlayıp Hint Okyanusu'ndan gelen, Kızıldeniz'den Akdeniz'e giden o Mısır'ın orada egemenlik kuruyorsam eğer ben, baharat ticaret yolu da Osmanlı egemenliğine girmiştir Ridaniye Savaşı ile. Bunları eski konularımızda işlemiştik, şu kısmı özellikle biraz orayı hızlı geçiyor. E neden? E çünkü halifeliği aldığımızı söyledik Memlükleri işlerken değil mi? Kutsal emanetleri aldık. Yani ne demek kutsal emanetler? Topkapı Sarayı'na taşındı. Hazreti Muhammed'in sakalı, işte Hazreti Muhammed'in hırkası, su içtiği kap, Uhud Savaşı'nda kırılan dişi ve bunların hepsi Topkapı Sarayı'nda Hırkayı Saadet Dairesi'nde sergilenir demiştim. Bak buradan güncel bilgi sorusu da olabilir arkadaşlarım. Halifelik de Osmanlı'ya geçti. Hatırlıyorsunuz ki halifelik e, Memlukların koruması altındaydı. Bunu şöyle hatırlayalım sizinle. bin iki yüz elli sekiz yılında Moğol İlhanları Abbasilere son verince Abbasi soyundan olan kişiler Memluklara sığınmıştı arkadaşlar. Yani Sultan Baybars'ın korumasına gelmişlerdi. Dolayısıyla halifelik Mısır'dan devam ediyordu. Biz de ne yaptık? Ridaniye Savaşı'yla Memlükleri yenerek halifeliği Osmanlı'ya taşıdık. Bu tarihten itibaren Osmanlı padişahları hem devlet başkanı, yani hem siyaseten lider hem de İslam aleminin lideri olacak idi arkadaşlar. Hangi savaşla? Ridaniye Savaşı ile.
Kutsal topraklara egemen oldum. Yani Hicaz, Yemen bölgesi yine Osmanlı egemenliğine girdi ve Birinci Dünya Savaşı sırasında kaybedeceğim orayı. Musul, Kerkük, değil mi? Tebriz'i almıştım zaten. Yine Osmanlı egemenliğine giriyor. Suriye, Filistin o bölgeler yine Osmanlı egemenliğine girdi ve on yedi gemi altını yani Memlük hazinesine çöküyor. Burada Safavi hazinesine çökmüştü Yavuz Sultan Selim. O hazineyi aldım. Burada da Memlük hazinesine çöküyorum ve on yedi gemi altını Topkapı Sarayı'na kilitliyorum arkadaşlarım. Dolayısıyla buradaki vasiyetini iki bin on iki L Y S'de üniversite giriş sınavında yanılmıyorsam sormuştu. Yavuz Sultan Selim şöyle diyor. E, benden sonra gelen Osmanoğullarından herhangi biri hazineyi benim kadar doldurursa onun mührüyle mühürlensin. Dolduramazlarsa benim mührümle mühürlenmeye devam edilsin diyor. Tabii Yavuz'dan sonra, Yavuz Sultan Selim'den sonra kimse hazineyi bu kadar dolduramıyor. Dolayısıyla Osmanlı tarihinde en büyük fiskali, yani hazine gelirini arttırmak demekti biliyorsunuz. En büyük fiskali kim yapmıştır derse Yavuz Sultan Selim de diyebilirim. Peki hocam, Osmanlı padişahları hem devlet başkanı hem de İslam aleminin lideri olma sıfatını Yavuz Sultan Selim'den itibaren ne zamana kadar kullandığı iki sıfatı da birden bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılmasına kadar kullandım. Çünkü saltanatı kaldırarak ben padişahın elindeki devlet başkanlığı sıfatını aldım. Bir tek ne kaldı? Halifelik sıfatı kaldı. O zaman ne yaptım? İkisini birbirinden ilk defa ayırdım ve laiklik alanındaki ilk devrim hareketimde benim saltanatın kaldırılması olacaktır. Ona dikkat etmem gerekiyor. Halifeliğin kaldırılması da laiklik alanında bir devrim hareketidir ama ilk hareketimle saltanatın kaldırılması olacaktır. Ve yine bin beş yüz on dokuzda e, hatta Bozok Yaylası vardır Yozgat'ın e, orada biliyorsunuz arkadaşlarım. Bozoklu Celal adında biri Tokat'ta isyan edecektir, değil mi? Şimdi buradaki mantık ağır vergilerden kaynaklanır. Tabii ki birazcık e, bir e, Bektaşi Alevi isyanına da kaçar bu isyan ama ne deriz ne biliriz hep biz. Ağır vergilerden dolayı çıkan bir isyandır Bozoklu Celal isyanı arkadaşlarım. Şimdi burası yükselme dönemi, fakat duraklama döneminde de e, tımar topraklarında ağır vergilerden dolayı insanlar isyan edeceği için Bozoklu Celal'in isyanına benzeyen anlamında Celali isyanları denecektir. Duraklama döneminde ağır vergilerden dolayı çıkan isyanlara. Evet arkadaşlarım, Yavuz Sultan Selim dediğim gibi Ridaniye Savaşı'ndan sonra sırtında çıkan bir çıban, yani kanser de denir ona, çıban yüzünden hayatını kaybetmiştir. Hatta son dönemlerde tüm iç organları bile görünebiliyormuş da der bazı kaynaklar. Dolayısıyla Yavuz Sultan Selim dönemi de böyle idi. Önemli bir dönem. sekiz yıla seksen yıllık iş sığdıran padişah olarak bilinir ve baba bedduasından dolayı tahtının kısa olduğu bilinir. Ama dediğim gibi bu dogmatik bir inançtır arkadaşlar. Bundan sonra kim gelecektir tahta? Tabii ki birinci Süleyman, yani Kanuni Sultan Süleyman. Bizim bundan sonraki dersimiz Kanuni Sultan Süleyman ile devam edecektir arkadaşlarım. Umarım anlaşılmıştır. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.